İsmim Rıdvan Çetin. Karamanköy'de hayvancılıkla uğraşmaktayım. yirmi baş büyük hayvan var. on on iki tanesi sağılır. Diğerleri yoz. Yem karma makinesi kullanıyordum. Ufak geldiği için daha önce başka bir firma kullanıyordum. ERDALLAR kullanmaya başladım. Ee, şu anda çok memnunum. Ee, daha hızlı karışımımı yapıp işimi daha erken bitirebiliyorum bu sayede. Şu anda tam kıvamında, mesela istediğim kıvamda yemimi karıyor. E, hayvanlar daha iştahlı yiyor. E, Erdalları kullandığımdan beri yemlerini. İçine e, regras, e, saman, sılaj, e, pançer küspesi, kuru pançer küspesi kullanıyorum. E, kepek, mısır pleke. Yeni kullanmaya başladım ama gözle görülür bir değişiklik var yani. Makineyi büyütmek istersem, yani yetersiz geldiği zaman tekrardan e, Erdallar'dan almayı düşünürüm. Arkadaşlarıma da tavsiye ederim ERDALLAR makinesini kullanmasını. E, çünkü bir telefon kadar yakın bize, e, müşteri temsilcisi olsun, yedek parça olsun, e, servisi olsun mesela. Bir telefon kadar yakın. Yani bu hayvancılığı yapan, makine düşünen veyahut da değiştirmek isteyen makinesini Erdallar'ı tavsiye ederim.